Tamam, kayıt işlemi başladı abi, neredesin?
Buradayım.
Abi şurada kocaman bir şelalemiz var. Şunun alt zeminini belki değiştiririz ama üşenmezsek tabi.
Hamsi çok. Evet, şu anda üşendim açıkçası. Ben yapacaktım zaten.
Abi evin dış görünüşü şöyle göstereyim size.
Biraz update yaptık.
Ha bir tık bölüm 2 update, üst kat yok.
Üst kat falan gitti.
Güzel oldu.
Evin spoiler'ı da gitti.
<laughs> Girelim abi içeri.
Burası hala neredeyse aynı. Bir şey ekledik mi buraya?
Ha. Ama buraya enchantlı menchantlı bir şey yaparız diye düşünüyoruz.
Burası niye açık lan? Ha, merdiven mi? Şimdi.
Evet abi, şimdi asıl yere gidiyoruz. Eklediğimiz yere.
Ah, bu tepede ne var?
Artık barbekü yok. Artık barbekü yok. Artık şelale var.
Artık burada da çeşme var.
Çeşme var. O işeyeceksin, buraya gelip çöydüreceksin.
Tabii oğlum. Sonra gelecek biri su içecek.
Ha, sonra geleceksin abi. Zınk.
Merhabalar, hoş geldiniz. <laughs>
Nasıl abi? Bak su damlıyor ama onu çok aldırmayın. Malzeme kalitesi de.
Beni göster.
Oh, striptiz.
Bunları boş yere koymadık. <laughs> Bitirdi ya.
Evet abi, bu kadar.
Yani bir de şurada video evi var.
Ha burada spoiler'ı da buraya aldık artık. Bu daha güzel.
Spoiler değil. Direkt buraya mı koysak lan?
Dumanımız var. Sebebi yok. Ha bir de şurada YouTube'dan bakmadığım ev var. YouTube alakası yok canım. Göstermeye değmez. Sen şu eve bak Allah'ım.
<laughs>
Muhteşem oldu ya.
Dış görünüşü çok güzel olmasa da.
Ya şurada bir hata var ama çok aldırış etmeyin. Bak hatta hemen düzeltelim abi.
Ben onu koydum ama niye koydum bilmiyorum. Güzel çektim.
Bu kadar. Pardon. Bu kadar değil. Böyle miydi?
Hı hı. Giriş yeri çok güzel oldu da üst kat cidden garip duruyor şimdi.
Nasıl garip duruyor ya?
Şey olarak niye biz buradan çıkıyoruz ki yukarı?
Ha. <laughs> Ya burayı daha güzel bir şey yaparız ya.
Buraya çıkartabilir miyiz ki? Yok, orada bar var. Bar var ama orada.
Bence daha güzel bir şey yaparız.
Buradan nereye gidiyoruz? Cam varmış.
Ay amına koyayım yine ya.
Evet abi.
Kapattın mı?
Yarın şuraya güzel bir şey yaparız.
Şurayı yapalım.
Bir de şu yukarı çıkışı daha güzelleştiririz.
Aynen.
Olur biter abi.
Belki bir şey yapabiliriz üst tarafı. Şöyle bir
Pink ya da.
şurada da bir şeyler bir şey ekleyebiliriz.
Ha, aynen. Bir şeyler.
Belki pisti direkt oraya alırız.
Ya da şöyle.
Pisti buraya almak çok mantıklı değil mi? Hem boş gözükmez. Niye burası böyle dersen pist var.
Ya şimdi mantıklı da siyah siyah üst üste kötü durur ya. Ha deneyelim bakalım nasıl duracak.
Siyah değil. Siyah değil. Direkt şöyle yapacağız. Direkt şey yapacağız.
Ha tamam, birazcık daha soldan alalım onu.
Tamam. O zaman büyük yapalım. Buraya helikopter siksen giremez amına koyayım. Kaza yapar.
Üçlü yap, üçlü.
Nasıl iş? Ha. Hatta şöyle bir şey yapalım.
Güzel. Böyle mi?
Yok öyle değil. Bak şöyle.
Beyaz beton kullansan.
Olur.
Çimento var. Ha beton.
Ama beyaz beton da çok boktan gözüküyor ya.
Sen çimentoya bak. Hayır.
Koymuş ben. İkisi.
Ay çimento kötü. Beton güzel.
Ama beton en azından daha iyi. Oyunda helikopter mi var derlerse sana ne amına koyduğumun evladı.
Yaparız abi helikopteri de.
He. Ne olacak oğlum? Helikopterden basit şey mi var oyunda?
Ne yapıyorsun lan?
Bilmiyorum. Şöyle şurayı çok yine simetrik olmadı.
Ha yeterli bu kadar.
Anasını sikeyim. He tamam. <laughs> Biraz sinirlendim. Aga bizim üst kat direkt simetrik değil ama bak.
Oldu oldu. Şurayı kıran mı?
Yani kralım. Yani sikerler amına koyayım. Onun simetrisini düzeltmeye kalkarsak ooo.
6 yıl falan sürer ya.
Harbi amına koyayım. Tekrardan şuralara falan ekleriz duvarlara. Bitiririz üst katı tekrardan. Ama bunun simetrisini düzeltemezsin aga. Bir de aynısını yapmaya çalışacağız çünkü tekrar. Siksen yapamayız. Bir de giriş var burada ya.
Oh.
Tamam abi, çok iyi oldu. Güzel.
Bence de. Özellikle iç dizaynları çok güzel oldu.
Oy. Bu aynen ya, şu alt katı aşırı beğendim ben.
Alt kata aşık oldum oğlum.
Şu akvaryum var ya, muhteşem gözüküyor.
En var ya, Minecraft'ta yaptığım en iyi iç dizaynlardan biri. Net. Hatta direkt o. Çünkü benim iç dizaynım bok.
Bence de en iyisi direkt. Tek tek direkt en iyisi ya. Benimki de.
Evet. Çünkü benim hep bok gibi iç dizaynlarım. İç dizayn yapamıyorum.
Ben içeri 5 tane sandık koyar çıkar giderdim. Normalde asla umurumda olmaz iş dizayn.
Ben de bir de yatak koyardım o kadar.
Bir kere yuvarlak bir evim olmuştu Survival'da. Bir tek ona özen göstermiştim ama o bu kadar güzel olmamıştı. Ve bu geniş yani, kocaman oğlum, baksana.
Ha.
Şöyle kılıcı dik tutam.
<laughs>
Abi ya işte bir tek burası kaldı herhalde ya.
Ha, bir orayı yapacağız o kadar. Ya burası da zaten kolay. Etrafa bir kitaplık yapacağız. Allah'ım koyayım. Şimdi anında yapıyorum.
Belki zindan yaparız zincirli mincirli.
Öf.
Aynen.
Mantıklı. Direkt enchant yapacaktım. Sonra dedim ki siktir et, zindan çok daha havalı.
Böyle yosunlu falan güzel bir zindan yaparız.
Ha.
Şuraya not alalım.
Sonra oraya Furking'i hapsedelim.
Kitabı al. Yosunlu falan güzel zindan artı
Zindan. Furking oraya hapsedilecek.
büyü yeri. Alt kat. Tamamla abi. Tamam.
Tamamdır mis. Aa yatak koyalım da bir yere. Yatalım.
Ya spawn point hemen ilerisi zaten.
Kay. Ha, mantıklı.
Şimdilik zindanda yatabiliriz istersen. Zaten ölmeyiz oğlum. Ben sana op vermedim daha dur.
Ben burada uyuyacağım.
<laughs> Neredesin lan? Üst kata yatarız gel.
Zindana.
Ha zindan mı olur?
Gel bir. Sana da yer etmiyorum. Al kardeşim.
Ha şöyle sadece sıçabileceğin, hani uyuyabileceğim yer.
Yani o başka geri hiçbir şey yapmayacaksın burada. Zindanı yapmadığımız sürece yatak burada olacak.
That's it abi.
Peki zindanı yaptıktan sonra yatağa <laughs>
Abi yatamıyorum.
bir daha gireceğimizde orada doğacağız biliyorsun değil mi?
<laughs> Bir şey olmaz.
Sıkışacağız.
Tamam abi çok iyi oldu. Vallahi çok iyi oldu. Balıkları oturup sabaha kadar izleyebilirim.
Bence de. Evet, burası çok iyi oldu aga.
Abi şunlar falan.
Üstündeki şövalyeler, kafalar.
Abi tam ulaşım FRP. Bak girdik mekana, evet. Barmen duruyor, evet. Önümde iki tane adam var, evet.
Sen ne yapıyorsun orada gerizekalı? Ne diyorsun lan amına koydum diyorum. Sonrasında adam laf yapıyor tak diye ağzıma vuruyor değil mi?
Aynen. Neyse kapatıyorum.
Tamam.
Benim de uykum.